Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Irak'a bir seyahatim olmuştu ve beraberinde bir on dört Pro Max cihaz getirmiştim. Bu seyahat deneyimimi sizlerle paylaşmıştım ve gerçekten ilginiz oldukça fazlaydı. Irak videosunun altına da birçok yorum, birçok soru gelmişti. Sorularınız arasından yirmi adet en önemli soruyu seçtim ve not aldım. Bunları bu videoda sizler için cevaplayacağım. Videomuza geçmeden önce beş saniyenizi ayırıp kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Gerçekten sevinirim. Yine bu tarz deneyim ve seyahat videolarını, teknoloji içeriklerini sizlerle sürekli olarak paylaşıyor olacağım. İlk sorumuzdan başlayalım. Aktif, no aktif nedir diye sormuş bir arkadaşımız. Arkadaşlar aktif cihaz, yani cihaz tamamen sıfır. Sadece kutusu açılıyor, cihaz aktif ediliyor ve tekrar kutu kapatılıyor. Bunun sebebi ne diye soracak olursanız ben de orada bir arkadaştan öğrenmiştim. Büyük şirketler, mesela Türkiye'deki teknoloji mağazalarını düşünün. Bunların aynısının yurt dışında olduğunu varsayalım. Bunlar cihazı önceden açıp aktif edip o cihazı kendileri satmış gibi gösteriyorlar ve bunun için de bir komisyon, bir ücret alıyorlar. Yani benim öğrendiğim bu şekildeydi. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemiyorum. Ama açıkçası bana mantıklı geldi. Yani işin aslı bu şekilde olabilir. O aktif dediğimiz cihazlar ise tamamen kapalı kutu cihazlar. Yani Apple'daki üretilen fabrikasyon kutu ile, ambalajlama ile gelen cihazlara da no aktif diyoruz. İkinci sorumuz, iPhone on iki ve on üç fiyatlarını neden sormadın? Arkadaşlar Irak'a seyahat ediyorsanız ve bir iPhone alacaksanız bunu muhtemelen pasaport kaydı yapacaksınız. Pasaport kaydı yapacağınız için daha güncel, en pahalı model almanız sizin için faydalı olacaktır. Yani Irak'a gidip iPhone on iki almak hem masraflı olur sizin için, yani Türkiye'deki fiyatlarla neredeyse aynı olur. Daha güncel cihazlar almanız sizin karınıza olur arkadaşlar. Yani gerçekten Irak'a gidip iPhone on iki almak hiç mantıklı bir hareket değil. Bunu belirtelim. Bu sebeple mantıklı olmayacağı için fiyatları sormadım. Üçüncü sorumuz, aldığımız ürün replika olabilir mi? Arkadaşlar bu çok çok zor bir ihtimal. Sonuçta siz oradan bir Apple cihaz alacaksınız veya farklı bir şey alacaksınız. Fiyatı burada çok önemli. Yani elbette ki size on dört Pro Max'i beş yüz dolara satıyorlarsa muhtemelen replikadır. Yani yüzde yüz replikadır. Ki bu tarz şeyler yaşanmıyor arkadaşlar. Verdiğiniz fiyat bin doların üzerinde ise orijinal cihaz alıyorsunuz ve etiket kısmına da dikkat edin. Daha önce açılmış veya ikinci el cihazlar ise uzak durun. Kapalı kutu cihazlar almayı tercih edin. Genel anlamda zaten oradaki satıcılar kötü niyetli, art niyetli insanlar değil. Sizlere yardımcı olacaktır. Tabii ki replika ürünler var. Mesela videoda bahsettiğimiz altı buçuk yedi dolarlık AirPods'lar elbette ki replika arkadaşlar. Yani zaten orijinal bir AirPods'u yedi dolara satın alabileceğini falan düşünüyorsan Yani kısmen dolandırılmaya hak kazanmışsın diyebilirim. Dördüncü soru, telefonsuz gitsek iki telefon getirebilir miyiz? Arkadaşlar zaten oraya mümkün mertebe telefonsuz gidin. Telefonunuz eğer hali hazırda yurt dışı bir cihaz ise dönüşte problem yaşayabilirsiniz. Ama cihazınız mesela Türkiye'de almış olduğunuz faturası olan bir iPhone on iki diyelim. on iki ile oraya gittiniz. Bir de on dört Pro Max aldınız. Hiç problem yok. Gelebilirsiniz. Eğer gümrük personelleri bir sorun çıkarırsa faturanızı çıkarırsınız, ibraz edersiniz. Bir şekilde fotoğrafını falan gösterirsiniz. Türkiye cihazı olduğunu veya resmi kayıt cihazı olduğunu belirtirseniz zaten hiçbir şekilde cihazınızı almaya bir hakları yok. Ama zaten Türkiye'den almış olduğunuz yurt dışı bir cihaz ile oraya gidip o cihazla tekrar dönmek biraz riskli olabilir. Personeller sıkıntı çıkarabilir. Orada biraz kargaşa, biraz bir kaos ortam olduğu için de kendinizi iyi ifade edemeyip cihazınızdan olabilirsiniz. En risksiz olan yöntem telefonsuz gidip bir telefon ile dönmektir arkadaşlar. Diğer bütün yöntemler biraz risk içerebiliyor. Yani kesin getiremezsin diyemem ama bence riskli. Gümrükte kontroller nasıl? Arkadaşlar araçla gidiyorsanız aracınızı didik didik arıyorlar. Yine otobüsünüzü de didik didik arıyorlar. Yine şüphelenirlerse X-ray cihazından geçiyorsunuz. Yani siz zaten bireysel olarak geçiyorsunuz. Aracınızı da şüphelendikleri takdirde X-ray cihazından geçiriyorlar. Siz de zaten dedektörle arıyorlar. Herhangi bir şey vesaire var mı üstünüzde? Çantanız ve bavulunuz da zaten X-ray'den geçiyor arkadaşlar. Yani kontroller bu şekilde. Ayrıca üç karton sigara, üç kilograma kadar çay, AirPods olabilir, bir akıllı saat olabilir ve bir telefon. Yani bu tarz şeyler getirirseniz sıkıntı yaşamazsınız. Altıncı soru Covid aşısıyla ilgili arkadaşlar. Öncelikle şundan eminim. Yani iki aşınız varsa yanınızda aşı kartınızda çıktı alıp giderseniz hiçbir sorun yok. Ama şununla ilgili aklıma net bir şey gelmiyor. Bunu öğrenip yorum kısmında yazarım. Sanırım aşısı olmayanlar, yanlış hatırlamıyorsam, bir ücret verip orada P C R testi oluyorlardı. Yani dolar bazında alındığı için de atıyorum yirmi beş otuz dolar veya elli dolar alınırsa bunlar sizin için yüksek ücretler olacaktır. Buna dikkat etmenizi öneririm. İmkanınız varsa iki aşınızı olup öyle gitmeniz en mantıklısı arkadaşlar. Onun dışındaki durumlar biraz sıkıntılı olabilir. Araştırıp yorum kısmında yazacağım. Yedinci sorumuz, en uygun telefon hangi şehirde? Şimdi arkadaşlar biz Zaho'ya gittik. Zaho Türkiye'ye en yakın Irak Kürdistan bölgesi ili. Ondan sonra Duhok geliyor. Duhok'tan sonra Erbil, yani başkente gidebiliyorsunuz. Zaho ile Erbil arasında iki yüz kilometrelik bir mesafe söz konusu. Kimileri Erbil'de daha ucuz diyor, kimileri Erbil'de daha pahalı diyor. Erbil'de ucuz olsa bile arkadaşlar on beş yirmi dolar daha ucuz diyelim. Zaten yakacağınız yakıt vesaire yolda geçireceğiniz süre aynı hesaba geliyor. Sırf telefon için gezi amaçlı gitmeyen insanlar için Zaho'nun ötesine gitmeye gerek yok bence. Mantıklı bulmuyorum. sekizinci soru, fatura alabildin mi? Kurumsal satış noktalarında fatura alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben almadım. Yani çok gerekli bulmadım arkadaşlar. Ki kurumsal satış noktalarında da mesela orada Amsterdam Mobile diye bir yer vardı. Fiyatlar normal fiyatlara göre yirmi otuz dolar daha pahalı olabiliyor. O yüzden bu tamamen tercihinize kalmış. Soru dokuz. Araçla gidebilir miyim? Gidebilirsin. Şunu unutma. Girişte elli dolar bir ücret ödüyorsun. Onu da aracını Irak tarafı için sigortalıyorlar falan. Bu şekilde bir şey vardı. Yani biz bir önceki dönem araçla gittiğimizde Irak sınırında elli dolar bir ücret ödemiştik. Bunu da bilmenizi isterim. Vize gerekiyor mu? Arkadaşlar Irak'a giderseniz zaten kapıda vize alabiliyorsunuz. Yani herhangi bir işlem vesaire ekstra işlem yapmanıza gerek yok. Direkt olarak gidebilirsiniz. Bu arada vize süresi de otuz gün. PlayStation beş, Xbox, laptop vesaire getirebilir miyiz? Arkadaşlar bunlar gümrük personellerinin gözüne çok çarpıyor. Bence geçmesi yüzde doksan dokuz zor. Yani sanmıyorum. Yani muhtemelen gümrükte alırlar sizden. Hiç gerek yok bence böyle risklere. Zaten çok çok uygun geldiğinde bilmiyorum PlayStation beş şu an Türkiye'de ne kadar ama orada on bir bin T L civarındaydı. Hani ne kadar uygun gerçekten bilmiyorum ama gümrükte çok yüksek ihtimal sorun yaşarsınız arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Soru on iki. Orayı hiç bilmeyen birinin dolandırma ihtimali nedir? Arkadaşlar gerçekten kötü niyetli, art niyetli bir insana rastlamadım. Zaten yardımcı oluyorlar size. Yani fiyatlarda bir tık farklılık olabilir. Özellikle Apple fiyatlarında. Yani bir tarafta bin dört yüz dolar diyebilir size. Bir tarafta bin üç yüz dolar diyebilir. Şimdi yüz dolar bizim için büyük bir para. Ama yüz dolar daha fazla satıyor diye bu adama dolandırıcı diyemeyiz. Kar marjı yüksektir. Aldığı yerden yüksek alıyordur. Daha kurumsal hizmet veriyordur. Satış sonrası desteği iyidir. Bunlar için daha fazla ücret talep ediyor, kar talep ediyor olabilir. Bu dolandırıcı olduğunu göstermez. Sizler yine de araştırın, fiyatları sorun. En uygun yerden alabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir problem olmaz. Soru on üç. Otobüsün herhangi bir yerine telefon saklayabilir miyiz? Kaçakçı mısın arkadaşım? Yani, e, şaka bir yana arkadaşlar. Saklayabilir misin? Saklarsın ama bu yakalanırsa, ki yüksek oranda yakalanır, gerçekten iyi arıyorlar. Yakalanırsa hem kendini yakarsın, yani kendini yakarsından kastım seni hapse atacak halleri yok, ceza yazacak halleri yok. Hem cihazını alırlar hem de otobüsü bekletirler. Onca insanın hakkına girmiş olursun. Zaten bunu otobüste özellikle uyarıyorlar sizlere. Otobüste kesinlikle herhangi bir eşyanızı bırakmayın diye. O yüzden saklamanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Soru on dört. Apple Watch fiyatları nasıl? Apple Watch, AirPods gibi orijinal ürünleri oradan almanızı tavsiye etmem. Türkiye ile yakın fiyata geliyor arkadaşlar. Yani Türkiye'den resmi garantili almanız daha mantıklı. Irak'ın avantajı sim kart takılan ürünler arkadaşlar. Yani oradan sim kart takılan herhangi bir ürünü alacaksanız neredeyse Türkiye'dekinin yarı fiyatına alabilirsiniz demek. Ama sim kart takılmayan teknolojik ürünleri genelde Türkiye'de almanız daha mantıklı olabilir. En azından garanti kapsamı açısından. Hatta Huawei Watch Fit iki sormuştum. Türkiye fiyatı iki bin yüz T L falan. Orada ise bin sekiz yüz elli T L geliyordu. Yani aradaki iki yüz üç yüz T L için Resmi olmayan yurt dışı bir ürün kullanmak mantıklı değil. iki yüz üç yüz fazla verirsin, ülkende resmi garantili ürün almış olursun. Pasaport kaydı süresiz mi? Arkadaşlar pasaport kaydı yaptıktan sonra üç yıl boyunca cihazı kullanmak zorundasınız. üç takvim yılı. üç yıl kullandıktan sonra cihaz tüm hatlara açılıyor. Yani artık satabilirsiniz isterseniz. Onun dışında cihazda herhangi bir kapanma olmuyor. O cihaz artık ömür boyu açık diyebiliriz. Soru on altı. Kimlikle giriş yapılıyor mu? Kimlikle giriş söz konusu değil. Pasaportunuz olması şart. Soru on yedi. İlla dolar ile almak zorunda mıyız cihazları? Arkadaşlar yani dinar ile alamazsınız zaten. Dinar ile herhalde şöyle bavullarla gitmeniz gerekiyor. Irak'ta ufak şeyler için dinar kullanılır. Mesela taksiyle bir yere gittiniz, bir çay içtiniz, bir su aldınız. Bunları dinar ile yapabiliyorsunuz ama telefonu dinarla almanız imkansız gibi bir şey. Dolarla alırsınız arkadaşlar. Oraya cebinizde dolarla gitmek en mantıklısı. T L ile de gidip oradaki change ofislerinden değiştirebilirsiniz dolar ile ama maalesef ki cebinizde şişik T L ile oraya gitmenizi istemem. Dolar alın, hem cebinizde daha az yer kaplar. İstediğiniz zaman change ofislerinden dinar yapabilirsiniz. İstediğiniz zaman Türk lirasına çevirebilirsiniz. Irak güvenli mi? Arkadaşlar Irak Kürdistan bölgesi güvenli. Herhangi bir savaş vesaire yok. Yani bildiğim kadarıyla Irak tarafı biraz karışık ama Kürdistan bölgesinde herhangi bir problem yok. Güvenlik konusunda gerçekten güvenli. Özellikle mesela orada hırsızlık olayları falan yok arkadaşlar. Öğrendiğim kadarıyla. Oradaki esnaflar zaten dükkanını vesaire kapatmıyor. Zaten dükkanı kapatacak bir e, ne derler ona, o sistem bile yok. Üzerini örtüp öyle gidiyorlar. Herhangi bir hırsızlık olayı vesaire de olmuyormuş. Eğer kolluk kuvvetleri açısından soruyorsanız hani başımıza bir iş gelmedi, polislik bir durumumuz olmadı ama yine oradaki güvenlik güçleri vesaire vardı. Herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Soru on dokuz güzel bir soru. Eşim ile gitmeyi düşünüyorum. Oralar kadın biri için uygun mu? Ee, uygun arkadaşlar. Yani orada da Irak halkının eşi, işte kız kardeşi vesaire sokaklarda geziyorlar. Çok yoğun olmasa da, bizler kadar olmasa da yine Türkiye'den gelen ve onların da elbette ki alışveriş ihtiyaçları vesaire oluyor. Problemsiz bir şekilde gezebiliyorlar. Yani gözüme çarpan olumsuz bir durum olmadı. Eşinizle gayet gidebilirsiniz. Problem olmaz. Hatta Irak tarafında güvenlik personelleri X-ray'den geçerken kadınlara öncelik tanıyor. Bu tarz jestleri de var. Tabii bunlar gerçekten bizim Türk tarafında da var. Yani Türk polisimiz de bu tarz noktalarda son derece hassas. Ve son sorumuz arkadaşlar, yirminci soru. Günübirlik gidebilir miyiz? Otobüsle günübirlik gidemezsin. Bir şekilde bunu unut. Arabayla bir ihtimal gidebilirsin. İşte gece üçte çıkarsın. O da tabii oraya yakınsan. üçte çıkarsın. Sabah saatlerinde orada olursun. İşini halledersin falan. Akşama doğru dönebilirsin. Yani tüm bu süreci yirmi dört saate sığdırman mümkün aslında. Ama tabii nereden geleceksin, uzaklığın ne kadar vesaire, bu gibi parametreler de son derece önemli. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur seyahat edecekler için. Aklınızda olan soru işaretlerini umarım giderebilmişimdir. Kafanızda bir şeyler pekişmiştir. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.